Cómo decir que me partes en mil las esquinitas de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida. Cómo decir que me partes en mil las esquinitas de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.
Sevgili sinema severler, bahar geldi, güneş yüzünü daha sık göstermeye başladı. Bugünlerde evde oturmak hepimize zor geliyordur. O zaman hafta sonu sinemaya gitmek için plan yapmanın tam zamanı.
Ahora que todo era perfecto y algo más que eso, me sorbiste el seso y me defiende el peso
İlk filmimiz Sensiz Olmaz Aşka Yükseliş filminin devam filmi niteliğinde. Aşka Yükseliş filmini izleyenler filmde yaşanan büyük aşkı hatırlayacaklardır.
de este cuerpecito mío que se ha convertido en río, de este cuerpecito mío que se ha convertido en río.
Yaz geliyor ve aşık olmanın tam da sırası. Eminim herkesin içi kıpır kıpır. Sensiz Olmaz filmi sizi aşka davet ediyor. Romantizm yüklü bu filmi sakın kaçırmayın.
Me cuesta abrir los ojos.
New York'ta 2 sene geçirdikten sonra Step Roma'ya geri döner.
Tú eres el que declaró su amor pintando 3 metros sobre el cielo en un puente.
Bobby'nin hatırası bunca senedir aklından çıkmamıştır ve onunla yeniden birlikte olmaktan korkmaktadır. Step işlerin değiştiğini ve hayatını İtalya'da yeniden şekillendirmek zorunda olduğunu fark eder. Yeni arkadaşlar edinmek, yeni bir iş bulmak ve yeni bir hayata başlamak zorundadır.
Voy a casarme dentro de un mes.
Neşeli ve güzel Gin'le tanışınca yeniden aşık olabileceğini hisseder. Ancak Bobby'yi unutmak onun için hiç de kolay değildir. Ve Bobby'yi gördüğünde bütün dünyası sarsılacaktır.
Cómo decir que me partes en mil las esquinitas de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.
Fransız romantik komedisi olan bir film var sırada. New York'ta geçen taptaze, enerji dolu romantik komedi. Aşk Bilmecesi bu hafta Beyaz Perde'de sizlerle buluşuyor.
Ahora que todo era perfecto.
La plupart des gens, c'est d'aller d'un point A à un point B. Tout ça est merveilleusement linéaire. Moi donc, c'est pas comme ça. Pourquoi ça ressemble à ça?
Cédric Klapisch'in üçlemesinin son filmi.
Depuis 6 mois, on est séparés avec Wendy.
Ah non, c'est pas vrai. Vous alliez si bien ensemble.
Xavier, faut que tu fasses quelque chose parce que tu vires con, là.
Pourquoi c'est à ce point-là Porte Nawak?
Et les enfants? Bonjour.
I want to live in New York, and I'm taking the children.
Yine aynı karakterlerle bu sefer çoğunlukla Amerika'da geçen bir hikaye.
Une nouvelle fois, j'ai décidé de partir. Oui, alors, il faut que je raconte les choses dans l'ordre. Bon, avant, je trouvais que ma vie, c'était pas simple. Et là, maintenant, je me rends compte, bah, ma vie avant, c'était super simple. Je suis ici à New York pour pouvoir vivre à côté de mes enfants que j'ai eu avec une Anglaise qui s'est installée ici, avec un Américain.
Yaşamını sorgulayan 40'lı yaşlardaki kahramanımız arkadaşlarıyla yeniden buluşacak.
J'ai un enfant avec une lesbienne.
New York'un karanlık yüzünü ve hiçliği tadacak. Son romanını bitirmeye çalışacak.
Faut que tu baises. Et je te connais par cœur. Faut que tu tapes une meuf, là.
C'est marrant que tu vois ça si compliqué, là.
La vie, elle est pas si compliquée? Enfin, regarde la mienne.
Richard Chaput'un senaryosunu yazıp yönetmenliğini üstlendiği Jude Law'ın tahliye olan bir hırsızı canlandırdığı eğlenceli aksiyon dolu sıra dışı sahneleriyle Dom Hemingway filmi sizleri sinema salonlarında bekliyor.
Die ganze Zeit im Gefängnis. Was hat dir das gebracht? 12 Jahre.
Ich habe die Schnauze gehalten. Ich hätte sie verpfeifen können. Verpfeifen.
Dom Hemingway'in sicilinin temiz olmadığı konusunda hepimiz hemfikiriz.
Mr. Fontaine. Jagen Sie, Dom? Ich brauche eine Waffe nur für einen Überfall. Oder um jemanden zu bedrohen. Oder auszurauben. Oder ihm eine überzubraten. Oder Angst zu machen. Aber nein, nicht zum Jagen.
Ich bin Ihnen was schuldig.
Ancak o birlikte çalıştığı suç ortaklarını polise gammazlamayacak kadar da sadık bir çalışma arkadaşı.
Dom, Dom, kannst du aufwachen? Hast du geschlafen? Wo ist das Geld? Das Geld. Ich will das Geld. Das Geld. Das Geld. Das Geld.
Sırf bu yüzden hapislere düşen ve 12 yıllık cezaya mahkum edilen deneyimli hırsız Dom Hemingway mahkumiyetinin ardından özgür kalır.
Dad? Du willst mich verarschen.
Großer Gott.
Bir zamanlar tozu dumana kattığı Londra sokaklarına geri döndüğünde ise sokakların değişen dengesine tanık olur.
Ich hab's versucht.
Ich will nur sagen, was ich zu sagen habe.
Hör auf zu sagen, was du zu sagen hast.
Ich sag, was ich sagen will, so wie ich sagen will.
Sag das nochmal und ich schlag dir die Zähne aus.
Du schlägst mir die Zähne aus, dann schneide ich dir ein Ohr ab.
Im Grunde meines Herzens bin ich...
Şimdi sırada fantastik komedi ve 3 boyutlu çizgi roman filmi var. 2012'de izleyici karşısına çıkan İnanılmaz Örümcek Adam 2 filmi bir kez daha derinden etkileyecek hikayesiyle bu hafta vizyona girdi. 3 boyutlu çizgi film türündeki Ormanda Karmaşa filmi ise çocuklarınız için biçilmez kaftan. Keyifli bir hafta sonu geçirmek istiyorsanız bu filmi kaçırmayın derim.
Every day I wake up knowing that the more people I try to save, the more enemies I will make. And it's just a matter of time before I face those with more power than I can overcome.
Peter Parker'ın geçmişine dair ortaya yeni ipuçları Örümcek Adam'ın gidişatını da derinden etkileyecektir.
Have anything to do with being, I don't know, shot at by
Guns.
Yeah. Oh, that was implied. I was implying that.
Peter Parker, Harry Osborn. You're gonna want to see this. Oscorp had you under surveillance. Why? Isn't that the question of the day?
There's something you're not telling me, Aunt May.
I once told you that secrets have a cost. The truth does too.
My name is Richard Parker. I have discovered what Oscorp was going to use my research for. I have a responsibility to protect the world from what I know they're capable of.
What is all this? The future. We literally can change the world.
Run away with me.
He's a young Romeo.
Uh-oh.
With a wild side.
Manu ve Sasha Meksika yağmur ormanında yaşayan iki küçük rakundur. Birbirlerine de oldukça aşıklardır.
Manu, I hereby banish you from this village. You are never to return. Take him away.
Father, please.
But when danger calls, here, kitty, kitty.
Sasha!
Tek problem Sasha kabile reisinin kızıdır ve Manu de koca bir ortalık karıştırıcıdır.
Humans?
The humans took them. They'll never come back.
I can save Sasha!
A real hero
Let the Kawati girl go.
can't do it alone.
Chewie can help you find your Kawati girl. How? Chewie, silent warrior of the jungle.
Manu'nun büyük yaramazlığı sonucu kabilenin en kutsal heykeli kırılınca Kral Manu'yu ormanda yaşaması için kabileden sürer.
Has anyone ever told you you talk too much? Oh, all the time.
This summer, it's all paws on deck.
We must stop the humans.
Bir gün Sasha kaçak ve avcılar tarafından yakalanınca Manu Prenses Rakun'u kurtarmak ve kendini kabileye affettirmek için büyük bir maceraya atılır.
Jungle Shuffle. In 3D, 4D. Coming soon.
Sevgili sinema severler, Hayatımız Film'den bu haftalık da bu kadar. Haftaya yepyeni filmlerle buluşmak üzere. Eleştiri ve önerileriniz için gamzebilgin@halkhaber.tv adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler.
Cómo decir que me partes en mil la esquinita de mi hueso, que han caído los esquemas de mi vida.